3 tüp bebek denemesi sonrası 2 embriyo transfer edilebilir mi diye sormuş yaşı 22 yaşında olan bir bayan. Evet, kanun öyle zaten. 35 yaşının üstünde olanlarda zaten 2 embriyo transfer etmeyi istiyoruz. 35 yaşının altında olanlarda da daha önce 2 denemesi varsa rahat rahat 2 embriyo transfer edebiliriz. Yasağın gelmesinin sebebi bu işin biraz iyi kullanılmaması, yani fazla embriyo verilip 400'lerin 500'lerin piyasada dolaşıyor olması ve bunların erken doğduğu için küvezlere giriyor ve hayatlarını kaybediyor olması. Yani aslında ikiz ve üçüz bizim istediğimiz, çok istediğimiz bir şey değil. Rahim çünkü bir bebek için yaratılıyor. İki bebek, üç bebek içine sığışmaya çalıştığı zaman bazen rahim onu taşıyamıyor. Dolayısıyla bu rahimin esnemesi ve o bebeği içinde tutabilme gücüyle alakalı bir durum. Bazen iri yarı bir kadın, kocaman bir kadın ufacık bir bebek doğuruyor. Bazen ufacık bir kızcağız 4,5 kilo bebek çıkartabiliyor. Dolayısıyla bu rahimin kanlanması, rahimin beslenmesi, embriyo ve rahimin yapısıyla alakalı. Hiçbir kadına sen ikiz rahat rahat taşırsın, taşıyamazsın falan demek mümkün değil. Ama genelde çok ufak tefek olanlar var böyle boyu 1.50'nin altında falan. Onların mesela ikiz mümkün olduğu kadar kalmaması lazım. Çünkü zaten karın boşluğunun kapasitesi bunu taşımaya çok elverişli değil. Gebelikte perişan oluyorlar. Ama tabii ki daha önce başarısız denemeler varsa iki embriyo gebe kalma şansını arttırmak amacıyla verilebilir.